Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda Huawei Watch Fit 4 Pro'ya bakacağız. Evet, ben yanlış duymadınız. Huawei Fit serisinde Pro versiyon çıkardı. Elimizde iki rengi mevcut, siyah ve yeşil. Neler yapabiliyor bu cihazlar? Bunlara bakalım. Ama videoya geçmeden bana destek olmak için abone olabilirseniz çok sevinirim. Videonun sonunda da videoyu beğenirseniz eğer beğeni atabilirsiniz. Hemen geçelim. Fit serisinde ilk defa Pro geldi. Pro ne demek? Huawei saatlerde safir cam demek. Var mı? Var. EKG demek. Var mı? Var. Profesyonel spor takibi demek. Hepsi var. Ben üst segment bir saat istiyorum, premium saat istiyorum, lakin köşeli tasarım seviyorum diyen arkadaşlar gelin cihazları inceleyelim. Evet, bir yeşil bir de siyah modelimiz var. İkisinin de bir kutusunu açalım. Siyah modelimiz bu şekilde geliyor. Yakından inceleyeceğiz. Yine klasik şekil şemal bakacağız önce. Sonra nedir ne değildir bunları teknik detaylarını konuşacağız. En sonunda da almaya değer mi? Bunu konuşacağız. Klasik açmıyorum. Şu şekilde GT'lerden alışık olduğumuz bir şarj ünitesiyle geliyor. Lakin bu süper şarjdır. Huawei'nin eski şarj kutuları, şarj aletlerinden farkı, bakın burası metal rengindedir ve USB'nin girdiği yer mor. Fit 4 videosunda da göstermiştim. Bunu kapatıyorum. Bu tarafta da kullanma kılavuzları var. Şimdi saatimizi çıkaralım. Saatimizi kenara koyduk. Yeşil modelini de kutusunu açalım. Yeşil modelimiz de bu şekilde örgü ve cırt cırtlı bir kayışla geliyor. Yakından bakacağız. Kutu içeriği aynı zaten. Kutularımızı kenara alalım ve saatlerimize yakından bakmaya başlayalım. Şimdi Fit 4'ten farklı olarak Fit 4 Pro'nun görüyorsunuz gövdesi daha büyük. Bu bir. İkincisi şuradaki çıkıntının büyüklüğünü görüyorsunuz. Üçüncüsü zaten EKG çekebildiğini bu tuştan söylemiştim. İlk önce siyah modele bir yakından bakalım. Şekil şemal. Yine kablosuz şarj alıyor cihaz. Onu da söylemiş olayım. Şu butona basıyorum. Hop, klasik kayış çıkıyor. İstediğim kayışı takabiliyorum buraya Fit 4'ün kayışlarından. Bu tuşa bastığında direkt çıkıyor ve şu şekilde taktığında çıt diye takılıyor. Burada kırmızı detayı görüyorsunuz. Döner taştaki Huawei Watch Fit yazısı mevcut. Mikrofonumuz, fonksiyon tuşu, aynı zamanda EKG ölçebilen bir tuş. Hoparlörümüz, yükseklik ve basınç ölçebilen sensörün olduğu delik. Siyah model bu şekilde. Bir yandan açalım saati ve yeşile bakalım. Siyah şöyle açılı dursun. Yeşile yakından bakalım. Yeşilde de gördüğünüz gibi tacın etrafı yeşil. Yine fonksiyon tuşunun etrafında küçük bir yeşil alan mevcut. Mikrofon, hoparlör, basınç ve yükseklik ölçen sensör. Harmony işletim sistemiyle açıldı. Buradan dilimizi seçip kurulumuna devam edeceğiz. Kayışa bakalım. Kayış cırt cırtlı bir kayış. Fit 3'ten naylon versiyonundan hatırlayabilirsiniz. Şu şekilde. İlla bu kayışı kullanmak zorunda değilim. Hop çıkardım. Normal kayışta takabiliyorum. Çok ince bir ürün. Detaylarından bahsedeceğim. Şu şekilde takılıyor. Şöyle geldim. Cırt cırtını yapıştırdım. Huawei ayrıntısı da burada, bakın şu şekilde. Klasik cırt cırtla takılıyor. Şimdi dış özelliklerden bahsedelim ve ardından telefonla bağlayıp neler yapabiliyoruz ondan bahsedelim. Şimdi Pro olduğu için biliyorsunuz Huawei giyilebilir cihazlarda Pro ise bu ne demek? Safir cam demek, EKG demek. Cihazda safir cam var. Bu bir. İki, şu gördüğünüz çerçeve titanyum. Kasası, havacılık seviyesi alüminyum. Sadece 9.3 milimetre. Çok ince bir cihaz. Şöyle göstereyim size. Gayet ince bir cihaz. Çok ince, 9.3 milimetre. Kablosuz şarj olduğunu söylemiştim. Altta, arkada da sensörlerimiz mevcut. Şimdi Huawei Sağlık'tan neler yapabiliyoruz? Bir buna bakalım işin açıkçası. Telefonla eşleştirmek için biliyorsunuz zaten ama yine de daha önce Huawei telefon kullanmayan, Huawei saat kullanmayan arkadaşlar için göstermiş olayım. Buradan Huawei Sağlığı açıyorum, ardından cihazlar diyorum. Cihaz ekle diyorum şuradan. Şunu göreceğim. Pro A1C. Buradan A1C'yi arıyorum. Bakın şu. Bağlan diyorum. Tamam diyorum. İzinlerimi veriyorum. Hem Android hem iOS'ta marketlerinde de var Huawei Sağlık. İndiriyorum ve bu şekilde bağlıyorum. Cihaz daha önce başka bir hesap kurulmuş. Test cihazı olduğu için şimdi o yenileniyor. Bir sürü dil paketinden biliyorsunuz egzersiz yaparken de Türkçe konuşuyor bu saat. Bildirimler hepsi Türkçe. Onları falan indirmemi istiyor. Bunları ben daha sonra indiririm. O yüzden eşleştirildi direkt saat. Buradan da beni yönlendiriyor. Şimdi neler yapabiliyorum? Bakın güncelleme mevcut. Daha sonra diyorum güncellemeye. Saat kadranlarımı değiştirebiliyorum buradan. Hangi bildirimler gelsin? WhatsApp, Instagram, bankalar. Nereden bildirim gelmesini istiyorsam onları seçiyorum buradan. Mailim de olabilir. App Galeri var burada. Huawei Sağlığı'nın içerisinde bir App Galeri mevcut. Burada da saat için küçük uygulamalar var işte. Ses kaydedicisinden tutun hesap makinesinden ya da kamerayı kendimiz burada görebildiğimiz şu uygulamaya kadar birçok uygulama var. Şurada müzik kısmı var. Bu müzik kısmı şu aslında. Zaten Spotify ve Apple Müziği ya da YouTube müziği kontrol edebiliyorum zaten. Çok kolay. Onu göstereceğim. Ama buradaki müzik kısmı şu. Hani ben MP3 player gibi kullanmak istiyorum. Ben saati MP3 player gibi kullanmak istiyorum. Yapabiliyor muyum? Evet. Telefon evdeyken istediğim marka kulaklığı saate bağlarım. MP3 player gibi şarkıları dinlerim. Ya da saatin hoparlöründen de bunu dinleyebiliyorum. Bu kısım bu müziği aktarmak için. Müziğe tıkladım. Telefondaki bütün müziği saate aktarmak için. Ama dediğim gibi şu ekleye basacağım bu arada. .mp3 uzantılı olması gerekiyor şarkıların. Çevrim dışı haritalar ekleyebiliyorum. Spor yaparken, yürüyüş yaparken, koşarken, bisiklete binerken Sporu başlattım. Yukarıdan aşağı indiriyorum ekranı. Hop, harita gözümün önüne geliyor. Tam renkli haritalarla istediğim gibi kullanabiliyorum saati. Cihazım kaybolsa buradan buluyorum. Hava durumu, sağlık, gece uyku analizi, anlık nabız, kandaki oksijen, bunları ne derecede ölçsün, ne kadar ölçsün, ölçsün mü ölçmesin mi, bunları açıp kapatabiliyorum buradan. EKG ölçümlerimi buradan görüyorum. Nefes farkındalığını buradan, damar sertliğini buradan, favori kişileri buradan ekliyorum ve hızlı yanıtları da buradan ekleyebiliyorum. Arayüz bu kadar. Ama siz bağladıktan sonra kesinlikle bu donanım yazılım güncellemesini yapınız. 500 MB olduğu için ben şimdi beklememek adına yapmıyorum. Saat tarafı böyleydi. Şimdi gelelim, telefon tarafı böyleydi. Saatte baktığımız zaman ana ekran bu. Bakın bu hem tıklanabilen hem de dönebilen bir buton. Hem tıklanabilen hem dönebilen bir buton. Bütün uygulamalarım arasında bu şekilde geçebilirim. Şu ayarlardaki kırmızı da güncelleme geldiğini gösteriyor bana. Bütün uygulama. Eğer Huawei Sağlık'taki marketten bir uygulama indirirsem de o da buraya gelecektir. Şimdi yukarıdan aşağı indirirsem eğer ayarlar menüsü geliyor. İşte ekranı kilitleyebiliyorum. Denizde yüzdükten sonra su boşaltma yapmam gerekiyor. Bu önemli. Hani duşa girdiniz, gölde yüzdünüz, havuzda yüzdünüz. Tatlı su olduğu için belki gerek yok. Yani suya dayanıklılığı mevcut saatin de. Denizde yüzdükten sonra bu su boşaltmayı yaparsanız eğer hani oksitlenme riskine göz ardı elimine etmiş oluruz yani. O yüzden bu önemli. Siz zaten denizde yüzmeden açık deniz yüzme performansı ölçen sensörler var. Egzersizden açık deniz yüzme modunu alırsanız zaten yüzdünüz siz. Kaç kulaç attınız, ne kadar kalori harcadınız, onları hepsini hesaplıyor zaten. Ama denizden çıktım, benim sporum bitti dediğinizde zaten suyu kendisi otomatik boşaltıyor. Ama hani bunu yapmamışsınızdır, direkt yüzmüşsünüzdür. Denizden spor falan hani kaydetmemişsinizdir. Çıktığınızda bir su boşaltma yapmak faydalı olacaktır o zaman. Ayarlar, telefonu bulabiliyorum, modunu değiştiriyorum, el fenerini açabiliyorum. Ayarlara bakalım. İşte az önce bahsettiğim şey buydu. Buradan istediğim kulaklığı bağlayıp müziğimi dinleyebilirim. Diğer bağlantılar var. Evet arkadaşlar, sağlık ve fitness diyor. Yani sporcular hani şöyle nabız bandı koyarlar ya da ayağa özel cihazlar koyarlar adım ölçsün diye. Bunlar Bluetooth yayan cihazlardır. Üçüncü parti uygulamaları da saate bağlayabiliyorum. O zaman saat ne yapıyor? Adımı o cihazdan alıyor, kendinden almıyor. Ya da nabız bağlarsam o zaman gidiyor o cihazdan nabzı alıyor. Kendisi nabız ölçmüyor. Böyle sporcu ekipmanları, sağlık ekipmanları, Bluetooth'la bağlanabilen bu ekipmanları da saate bağlayabiliyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle gelelim. Aynı ekranımızdan devam edelim. Bakın NFC var. Evet, Fit serisinde ödeme yapacağız Türkiye'de. Fit 4, Fit 4 Pro ile ve Watch 5 ile. İşlemler tamamlandığında direkt saatimizi post cihazında da okutacağız ve ödememizi gerçekleştireceğiz. Ben zaten videosunu çekiyor olacağım. Nasıl yükleriz Garanti Bankası'nı, cüzdanı nasıl aktif edebiliriz ve ödemeyi nasıl yapabiliriz? Ayrıca videosunu çekeceğim sizlere. Yani Fit serisinde bunu yapabiliyor olmak gerçekten çok güzel. Saat kadranları. Bakın aktif beklemeyi açıyorum ben buradan. Çünkü şarjı zaten 10 gün gidiyor. Ben bakmadığımda da saate dışarıdaki insanlar da bir şey görsünler. Hep saatte bir şey olsun yani. Şarjı zaten 10 gün gidiyor.
O hani albenisi olsun saatin. Bunun için always on display, yani her zaman açık ekran yapıyorum. Baktığımda daha renkleri patlatıyor, ben görüyorum. Bakmadığımda da yine bir saat kadranında bir şeyler oluyor ki dışarıdan hoş görünmesi için. Bu özellik güzel bir özellik. Mesela evet bakın ben bakmadığımda böyle, baktığımda böyle yanacak. Bakmadığımda hop, saate bakmadığımda kapatıyorum. Bu şekilde yanacak. Dışarıdaki insanlar hep bu ekranı görecekler. Boş bir siyah saat kadranı görmeyecek dışarıdaki insanlar. Bu da bence önemli. Çünkü klasik saat taktığınızı düşünün, hep o bir hoşluk katıyor yani o kadran. Sağa doğru gittiğimde kartları değiştirebiliyorum. Ekran ve parlaklık otomatik zaten buradan ayarlayabilirim. Ses çıkarsın çıkarmasın, ne kadar titresin böyle. Bildirimleri zaten bahsettiğim modumu ayarlayabilirim. Pin ayarlayabilirim. Haritaları buradan yönetebilirim. Aşağı düğmesi bu fonksiyon düğmesi. Çok spor yapıyorsam spor atarım. Çok telefonla konuşuyorsam tıkladım kişilerim gelsin. Kandaki oksijen çok ölçüyorsam bu şekilde tıklayabilirim. Buraya istediğim her şeyi atayabiliyorum. Bakın şöyle göstereyim. Her şeyi buradan ayarlayabiliyorum. Tıkladığımda ne olsun yani. Ben buraya kişiler atarım genelde. Fotoğrafımı çok çekiyorum, o zaman bunu koyarım gibi. Alttaki tuşa istediğim her şeyi atayabiliyorum. İki defa basarsam da cüzdana gidecek. Egzersiz ayarları ve bunlara ulaşabiliyorum. Şimdi sağa doğru çektiğimde de kartlar var. Az önce bahsettiğim şey buydu. Bu kartları ben yönetiyorum işte. Nasıl kartlar olsun mesela? Toplantı, telefon, müzik, spor. Şöyle yapacağım. Mesela bunu silmek istiyorum. Ayın evresi benim önüm için önemli. Artı dediğimde böyle kartlar gelecek. Sağlıkla ilgileniyorsam bu kartı koyarım. Sağa doğru çevirdiğimde bu kartlar arasında gezinirim. Aşağı çektiğimde ayarlar, yukarı çektiğimde bildirimler, sola çektiğimde de hava durumu. Bakın çok detaylı hava durumu. Hava durumuna erişebiliyorum. Güneş kaçta doğdu, kaçta battı, ayın evreleri, her şeye erişebiliyorum. Bir de altında müzik var. Bunu zaten göstermiştik ama yeniden hızlıca gösterelim. Mesela Apple Music, Spotify, YouTube Music fark etmez. Saatten bir şey, telefondan bir şey çalıyorum. Tek yapmam gereken kaydırdım. Burada bakın zaten çalan şarkının adı, her şey yazıyor. Ses açıp kapatmak için şöyle bakın. Saatin telefonda sesi aynı zamanda açılıp kapanıyor. Pause, play saniyesinde. Bir sonraki şarkıya geçersem de bu şekilde geçebiliyorum. Bu şekilde pause, play, ses açma, kapama. YouTube Müzik, Spotify, Apple Music hepsini böyle kontrol edebiliyorum. Durduralım. Saatten ve telefondan yaptıklarımız bu kadar. Şimdi biraz daha teknik detaya gelelim isterseniz. Cihaz 9.3 mm dedik. Safir cam var. İlk defa bir Fit serisinde safir cam var. Biliyorsunuz safir cam hiç çizilmeyen çok sağlam bir cam. Titanyum ve alüminyum malzemeler var. Bahsetmiştim zaten videonun başında. Cihazın 3000 nit parlaklığı var. Bu da bugüne kadar Huawei'nin çıkardığı en parlak ekranlardan birisi diyebilirim. 3000 nit. En yüksek güneş ışığının altında bile istediğim gibi kullanabiliyorum cihazı. Bu cihazın bakın yeşil versiyonu Hani böyle rüzgarda dalgalanan çimenlerden esinlenmiş bir yeşil versiyonu var. Döner tacı da yeşil. Siyah versiyonun döner tacı kırmızı. Bir de mavi versiyon var. Onun da döner tacı mavi, 3 rengi mevcut. Renkli rotalar var. Bir spor başlattıktan sonra yukarıdan aşağı indirdiğinde renkli rotalar. Onu da gösterelim. Şey olmasın, araya kaynamasın. Mesela bir spor. Şu ekranda tırmanış sporu görünüyor. Go dedim. Türkçe konuştuğunu görüyorsunuz. Elimi yukarıdan aşağı indirdiğimde hop harita. Bu haritada telefondan indirilecek. Direkt haritayı buradan görüyorum. Bir defa indirirsem de kandaki oksijen işte pusulasına kadar spor yaparken bana ne lazımsa hepsini gösteriyor haritada. Tam renkli haritayı da buradan erişebiliyorum.
Egzersiz duraklatıldı.
Ve durduralım.
Egzersiz sona erdi.
Bu şekilde Türkçe olarak beni yönlendirecek. Saatte 100'den fazla spor modu var. Aynı zamanda 40 metreye kadar da serbest dalış yapabiliyorum. Bilimsel nefes tutma eğitimleri, egzersizleri mevcut. Golf modu mevcut. Çünkü pro bir segment ürün olduğu için bu şekilde dipteki, uçtaki, köşedeki ve üst segment olan spor modlarının hepsi mevcut saatte. EKG ölçebiliyorum. EKG ölçmek için EKG'ye tıklayacağım. Şu EKG simgesi görüyorsunuz. EKG'ye tıkladıktan sonra da elimi buradaki butona dokunduracağım sadece ve EKG'mi ölçecek. Yine kadınlar için döngü takibi yapabiliyoruz saatten. Yine kablosuz şarj olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Kablosuz şarj oluyor. 60 dakikada %100 şarj oluyor ve tekrar 10 gün sonra şarj ediyorsunuz saati. Şimdi özetleyelim ve ondan sonra da almaya değer miye geçeceğiz. Fit 4 Pro'da bahsetmediğim şeyler de var bu arada. Klavyeyle mesaj yazabiliyorum Fit 4 Pro'da. Lakin Android ile bağladığımda yazabiliyorum bunu. Çünkü iOS'un kapalı sistemine Huawei saat dışarıdan data gönderemiyor. Onu da söylemiş olayım. Klavyeyle mesaj yazma var. EKG ölçümü var. Safir cam mevcut. 40 metreye kadar serbest dalış mevcut. Bütün bildirimleri alabiliyorum. Müzik kontrollerimi yapabiliyorum. Nefes tutma egzersizleri var. Buna nazaran çok ince ve premium bir saat. Kare saat seven 3000 nit parlaklığı var. Kare saat seven ve böyle kalın çerçeve, büyük çerçeveli kare saat seven tüketici için biçilmiş kaftan. Çünkü Android iOS uyumu ve 10 gün batarya ömrüyle. Almaya değer mi kısmına geliyorum. Ben bir saat alacağım ve kare saat seviyorum, köşeli tasarım seviyorum. Alayım mı? Direkt alınacak saat. Tabii Fit 4'ü var, Fit 4 Pro'su var. Bunun kararını siz vereceksiniz. EKG, safir cam gibi aksiyonlar önemliyse. Ama bunun dışında zaten biliyorsunuz ödeme de gelecek. POS cihazından ödeme de yapılabilecek. Onun da videosunu ayrıca çekeceğim. Bu minvalde kare saat istiyorsam alınabilir bir cihaz. Çünkü telefonları zaten her gün şarj ediyoruz. Bir de akıllı saatimi 1,5 günde bir, bir günde bir şarj edeceksem hayatıma zorluk yaratılıyor. 10 gün batarya ömrüyle. Bir de çok hafif olduğu için gece uyurken bile çıkarmıyorum. Bütün gece uykudaki analizimi de yapmış oluyor. Alınır. Fit 3'üm var. Fit 4 Pro alayım mı sorusuna gelelim. Huawei Fit 3 var, Fit 4 Pro alayım mı? Cihazı inceleyin. Şekil şemal olarak hani büyük bir cihaz. Kasası Fit 4'ten büyüktür. Fit 3'ten büyüktür kasası.
Ekstra özellikler de var. Ödeme özelliği gibi, klavyeyle mesaj yazma özelliği gibi, EKG özelliği gibi. Bu özellikler de sizi cezbediyorsa Fit 3'ten Fit 4 Pro'ya geçilebilir. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda sizi bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tip videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma girebilir o tekilse. Kadıköy online sokak tekinse. Buluşma iptal hatun çikinse. Sıkıntılı acolar hep peşinde.